Hükümet doğalgaz verecekti, verdi mi?
Ne zaman çıkmış da evlere ne zaman verilecekmiş de?
Hani bizim Karadeniz'deki doğalgaza ne oldu, ben onu merak ediyorum ya.
Karadeniz'de <laughs> bir yer bulduk işte buradan doğalgaz ya da işte petrol çıkacak falan diye neredeyse bayram edeceğiz.
Hükümet doğalgaz verecekti, verdi mi?
Küçümsediler, çıkamayacak dediler. Türlü türlü iddialar ürettiler.
Sayın Erdoğan'ın müjdesi maalesef fiyasko çıktı.
Nerede bu doğalgaz peki?
Allah'ın izniyle Karadeniz doğalgazını ateşliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Gördük değil mi?
Ve takvimler yirmi Nisan iki bin yirmi üçü, saatler yirmi yirmi üçü gösterdiğinde Karadeniz'de bulunan doğalgaz şebekeye verildi. Muhalefetin tüm iddiaları da yanan doğalgaz ateşiyle küle döndü.
Her seçim öncesinde gaz buluyorlar iftirası atan karakter fukaralarını üzüyoruz. Ortada gazmaz yok diye dolanan o kifayetsiz muhterisleri üzüyoruz.
Tarihin en önemli adımlarından biri olan Karadeniz gazı, Filyos Doğalgaz İşletme Tesisi'nde ilk kez karaya çıkarıldı. Tarihi günde müjdeler de ard arda sıralandı. Evde ısınmada kullanılan doğalgaz bir ay, mutfak ve sıcak sudaysa bir yıl ücretsiz olacak.
Vatandaşlarımızın evlerindeki mutfaklarında ve sıcak su tüketiminde kullandıkları doğalgazı bir yıl süreyle ücretsiz veriyoruz.
Karadeniz gazı gecenin karanlığını aydınlatırken akıllara muhalefetin ortaya attığı asılsız iddialar geldi.
Ya bu Karadeniz gazı beni çok güldürüyor. <laughs> Ayşenur.
Fıkra gibi değil mi?
Fıkra gibi, ne yapayım yani?
Ne zaman çıkmış da evlere ne zaman verilecekmiş de?
Hemen
Böylesi yatırımların faydası ekonomik olarak halka yansımayacak.
Aylık ortalama yirmi beş metrekübe denk gelen mutfak ve sıcak su tüketimi için gereken doğal gazın bedeli bir yıl boyunca faturalardan düşürülecektir.
Doğalgaz müjdesinin rahatsız ettiği isimlerden biri de C H P eski milletvekili Barış Yarkadaş oldu. Yarkadaş, bir yıl ücretsiz doğalgaza ilişkin yaptığı paylaşımda doğalgaz kullanan bizlere bırakın bedavayı üstüne para da verseniz oyumuz Kılıçdaroğlu'na ifadelerini kullandı.
Bismillahirrahmanirrahim. Gördük değil mi?